Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da, evet, yeni gelen güncellemeyle gelen bir haritayı oynayacağız kuzenimle beraber. Arkadaşlar o bazen yazacak. Onun sesi gelmeyebilir. O yüzden yazacak. Muhammed buraya atlayalım. Tamam hadi oraya atlayalım. Onun sesi gelmeyebilir. Bu yüzden yazmaya vakti olduğu zaman yazacak. Ama eğer yazmaya vakti yoksa da konuşacak. Ve ben onun dediklerini tekrarlayacağım. Adamda üstün başarı varmış öyle diyor. Evet. Dakika, tapınağa gideceğiz. Kaç eldir arkadaşlar giriyoruz. Arkadaşlar diyor ki 6 dakikada gitmemiz lazım tapınağa. Eğer 6 dakikada gidemezsek GG oyun diyor. Arkadaşlar biz kaç elde tapınağa gitmek için atlamadı. Ya buraya da herkes atlayacak da neyse. Arkadaşlar diyor ki şu buraya herkes atlayacak diyor. Herkes atlayacak diyor. Ben diyorum ki buraya atlayacak diyor. O diyor ki atladı, herkes atladı. 52 55 kişi atladı diyor. Vallahi bayağı da atlamış yani, ne diyeyim. Doğru bilmiş. Biz arkadaşlar buraya atlıyoruz. Şu onun işaretlediği yeri üstünü işaretlemeye çalışıyorum. Evet, tam üstünü işaretlemişim ha. Tapınağa doğru yola çıktık evet. Muhammed sen hareket nasıl ilerliyorsun peki? Arkadaşlar sürekli hareket ettiriyor. Üstünü yapmayayım diye de. Neyse gel. Yetişemeyeceğiz işte. Niye uğraşıyorsun? Sürekli böyle uzak yerlere atlıyor. Diyorum ki yetişemeyeceğiz. Al. Of. Tapınağa gidemedin. Kim? Araba da yok. Al ayvayı yedik. Aha. Lan bir izin ver de bakayım araç var mı yok mu? He tamam. Kap. Geliyorum. Bindik arkadaşlar, gidiyoruz evet. Böyle bir şey de ben de istemezdim. 3 dakika var arkadaşlar havalanmasına. Geldik. Geldik geldik. Muhammed motoru burada bırak. Havalanırsa arkadaşlar. Allah. Neler?
Pompa de var kardeşim. Ne bulursam var. Scarlet de. Alan da bizde. Arkadaşlar bu arada bu havaya yükseliyor ya. Havaya yükseldikten sonra aşağı atlarsanız hiçbir şey olmuyor. M4 buldum. Scarlet'i de bıraktım. Bir kişi daha var arkadaşı, biliyorsun değil mi? Arkadaşlar diyor ki ikisini de indirdim falan diyor. Havalara gitti ya. Çaktırma. Muhammed yanıma gel. Burada birileri olabilir. Korkuyorum. 6x çıkmış. Mumya kıyafeti çıkmış. Muhammed. Diğerini de ben açabilir miyim? Ben açsın. Ben bir dakika geleceğim. Ben bunun videosunu izledim. Çözüm buldum, sandık açıldı diyor. SKS çıktı. Bir de S çıktı Muhammed. 3x çıktı. İnanamıyorum ya. Gerçekten Muhammed'e bakın neler çıktı. Yani Muhammed'e neler çıktı. Muhammed, Ömer. Video çekiyorum. Ay Elif miymiş? Çeksenize ya. Video çekeceğim. Çekiyorum. Şurayı da ben açayım. Ne yapacağım ben bunu? Ne oluşturmaya çalışıyorum Muhammed ben bunu? Oo, sana neler çıkıyor, bana çıkıyor. Neler çıkıyor. Muhammed ben bunu nasıl yapacağım? Allah biri var Allah. Scarlet'li biri. Bilmiyorum. Ama beni baydı. Gel buraya. Gel buraya gel. Vur ona. Nerede falan dedi arkadaşlar.
Havalanıyor arkadaşlar tapınak. Muhammed, bu sandığa ben bakmak istiyorum. Aşağı atladığımızda hiçbir şey olmuyor. Ha, yine 3. 3. Muhafızın kapısı açıldı Muhammed, koş. Bir dakika, canımı dolduruyorum. Lootlara da bakalım. Hiçbir şey. Gel gel. Neredesin? Nasıl çıktın? Muhammed, nasıl çıktın oraya? Yürüdüm çıktı diyor. Nereden yürüdün? Tamam. Buldum. Muhafızın kapısı. Bol bol mermi bulalım. Nerede muhafız? Allahu Ekber, çık. Ne? Tamam. Yılan, kobralar çıkıyor. Bağırırım ben burada. Anne! Lan kobra var. Mermi çıkıyor. Allah, diken. Tamam, çıkarsan. Of arkadaşlar, AWM'si benim diyor. Öl lan. Bu da hiç zarar vermiyor. Kobra. Allahu Ekber Muhammed. Muhammed, koru beni, can basacağım. Öl öl. Lan mermi harcıyoruz biz sana. At. Güç topluyor lan, öldür öldür. Allah. Güç topluyor. Hiç durma, öldür. Headshot at headshot. Muhafızda kafa kalmadı.
Bak. 8x sende. Bende de hiç yok. Ya bende de yok ya. Gel gidelim. Yok olacak birazdan. Ya atlarsak hiçbir şey olmuyor, atlayalım. Bir şey olmuyor, atla. Muhammed, buradan aşağı atla. Muhammed. Ölmüyoruz ölmüyoruz lan. Yemin ederim ölmüyoruz. Atlıyorum. E yok olunca ne yapacağız? Atlamayacağım diyor ya. Of. Yalnız ben Muhammed bir yeri çözemedim. Gelmen lazım. Aha. Oha lan, çözülmüş. Ha, sen çözmüştün burayı, doğru. Unuttum. Yo, ben çözmedim. Çözmedim ben. Yalan konuşma lan. Orayı sen çözdün falan diyor. Şu anda siz onun sesini falan duymuyorsunuz. M762'ye mi geçsem M4 yerine? Geç. Bir şey olmaz yani. Mermi toplarım. Evet, M762 mermisi bu. Al lan 94 tane, ağlama. Ne? Birazdan yok olacak biliyorsun. Aa, havalan. Lan Muhammed, denizin üstündeyiz. Atlarsak ne olur biliyor musun? Of of. Yine takıldım buna. Muhammed, M24'ün nerede lan? Alayım ben onu. M24 bırakmış. Adamı mı? Hı. 6x'in falan var mı? Lazım da.
6x at yeterli. Geliyorum. Muhammed, buraya gel, 6x düşer, gel. Evet, tamam. Sağ olasın. Oraya falan atayım, tamam. Hareket ediyoruz. Alana götür bizi. Yanlışlıkla sokmuş. Evet. Anne. Arkadaşlar, burada biri varmış. Ha. Öyle dedi Muhammed. Evet, öyle dedi. Biri varmış demek ki. Yan tarafımızda nerede? Hı. Lan yoktur, herkes bizim gibi mal mı? Hareket halindeyiz. Alana götürdü ve 2 dakika sonra yok oluyoruz Muhammed. 2,5 dakika. Onlar bakayım alan dışına doğru. Yani şu taraftaki haritaya bak. Şu taraftaki alana doğru git alanda ama şu taraftaki alan dışı. Evet arkadaşlar, kardeşimin sesi geliyor. Oyun bitireceğiz. Atma kimsen diyor ki arkadaşlar, tepeden birini alırsan imkansız. Bir de şey diyor arkadaşlar. Adı neydi? Tepeden bakmak imkansız diyor. Doğan diyor ki eğer alırsan helal olsun. Böyle bir şey mi var ya? Hop, bir dakikada o uzatılmış şarjörü bulmam lazım. Koş koş koş. Ne bileyim. Aha. Evet. Evet. Bunlar bir tanesi alan dışı. Muhammed, bir dakikamız var. Yok ya, ben buna bir tane sıkacağım. Atsana. Evet, sevinirim. Muhammed yok olacakmış birazdan. Bir dakika sonra.
Evet. De. Araba da yok ki ya. Muhammed, pingin kaç? Bir dakika, sana birileri pingine sordum. Evet. Oha, benim 52 lan. 100, 124 pingi varmış. Benim arkadaşlar 56 ping. Muhammed, burada biri varmış. Çat. Drop düştü lan. Burada biri varmış. Bize çat vuruyormuş. 10 saniye sonra yok oluyoruz Muhammed. Ya ölürsek? Yok oluyor. Allah. Muhammed, birileri varmış lan hakikaten. Öldük. Beni bekle. Biliyoruz diyor. Beni beklemeden gidersin. Ha? Beni beklemeden gidersin he. Tamam Muhammed. Tamam. Tamam. Gel lan, buranın çatısına çıkıyorum ben. Ben de full üçüm. Bana diyor ki ben full üçüm, hiç konuşma. Ben de full üçüm lan. Ne yapacaksın? Ne edeceksin? Alandayız arkadaşlar. Buradan e, buradan atlayan adamlar var. Ben onları keseceğim. Muhammed'i bilmiyorum. Ne? Allah'ım ya. Psikopat oldu. Aa, ben bunun adrenalin basmamışım he. Bana diyor ki arkadaşlar, şu an evleri bile hareket ediyormuş gibi görüyorum. Allah'ım ya. Çocuk nasıl bir şey oldu ya. Evet, orada kaldı. Aa evet lan. Gözüküyor. Vay, acaba bulabilecek miyiz? Çalmış olabilirler mi? Evet, devam edelim. Aa, alanı da bize verdi lan şansa. Tamam. Oha. Yok lan, üstü yok tek. Üstü uçtu.
Evet de Muhammed tek şeyi yok. Üstü uçuyor sadece. Ya. Oha. 19 dakikada video çekiyorum. Kayıttayım. Hiç durdurmamışım ha. Ay. Durdurma zaten diyor. Evet. Aa, ne 4x. Yani gerek yok ki. Niye aldın? Gerek yoktu. Burada loot varmış arkadaşlar. Neyse hadi motorumuzu alıp gidelim ya. Hadi, hadi gidelim. Let's go diyor. Hadi ben aldım aracımı. Kaçırmış. Hı. Evet, nereye gidiyoruz? Ben fotoğraf çekilme yerine gidiyorum. Ben fotoğraf çekilmek istiyorum. Aa, bura nere? Oha. Allah. Allah arkada arkada arkada. Araplar. Geliyor. Geliyor, sessiz ol, geldi. İki kişiler. İki kişiler. Canım full, dikkat et. Oha. Adamsın, gel. Canı da yok yani. Muhammed Groza falan vardı. Herhalde. Evet. Evet. Nisa Yuhya diyor. Sanki benim. E, lootla lootla. Bu da benim. Evet. Aa, Groza var. Alayım bari Groza'mı.
Yanım var. Arkadan SKS'li biri var. Geliyor Muhammed, biri geliyor biri. Muhammed çıktı. İnanmıyorum. Çıktı. Ölecek. Ölecek. Oyundan çıktı. Muhammed, biri var. Geldin, biri var. Yok, ölmedin de biri var. Evet. Yalan söyleme. Çıktı yazıyordu. He. Tam başka bir yere gidip çıktın o zaman. Molotof alalım. Evet. Çantamızda yer yok. Neyse. Evet de benim hala leş sıfır. Evet. Hepsini ona bıraktım arkadaşlar. Doğru söylüyorum. Botmuş bu. Hadi gidelim. Aa, alandayım. Aa, alan dışı. Muhammed gelsin diyor arkadaş. Araba var ama hiç şey yapma diyor. Sıkma diyor bana. Niye buralarda pusalım? Drop'a gidelim. Aa, adamda bomba desene var lan. Önce drop'a gidelim. Gidelim ya. Evet. Niye ya? Evet. Kardeşim geldi. İnanmıyorum. Kardeşim geldi. Pusalım diyor. Pusalım. Yattı. Evet. Sileceğiz.
Hileciyiz. Ayağa kalksam da ben burada gözükür müyüm? Biri. Onu ben. Allah. Annem. Vallahi değilim abi. Oha, birini daha aldım lan. Yok lan, ben buralarda birini... Oha, bunu da ben öldürmüşüm. Öylesine taradım, bunu ben öldürmüşüm. Bunu ben öldürdüm Muhammed. Bunu yemin ederim ben öldürdüm. Bir de iki kişi kaldı. Bir tanesini sen baydın. Bir tanesini sen baydın. Ben Grossa'yla öldürdüm. Diğerini de ben şey yaptım. Şey otu taradım. Muhammed. Bot. Bu bot. Arkadaşlar, bir kişi kaldı. Aynen ya, tava yapar. Yok, tava yapma. Keskin nişancı oynuyor. Bir kişi kaldı ya arkadaşlar. Ona da diyor ki Allah, bot bot. Tamam. Oo, öldü, direkt öldü ya. Bir kez sıkayım demiştim. Niye öldürdün ne bileyim ya. Bir tane sıkayım dedim, öldü hemen de. Bak diyorsun botun. Botmuş. Tamam. Evet. Bir daha diyor. Çim olduğu için yapılmıyor ama neyse. Evet, çıktı mı? Aynen. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.